Değerli izleyiciler, Özay Alabaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu video şöyle bir bilgilendirme amaçlı sizlere şu anda çekiyorum. Neden çekiyorum diye soracak olursanız, koyunların yulafa ne kadar çok sevdiğini sizlere kısa da olsa göstermek istedim. Çünkü bakınız, evet, yulaf işte koyunlar açısından oldukça önemli bir besin maddesi ve koyun ne kadar çok severek yediğini tarlada görebiliyorsunuz. Topraktan kalan bu yulafları teker teker nasıl topladığını sizlere gösterebilirim. Gösteriyorum şu anda. Evet sevgili izleyiciler, bakınız işte yulafı nasıl sevimli yediğini koyunların buradan görüyoruz. O yüzden hem döl verimi bakımından hem E vitamini, selenyum bakımından, özellikle ikizlik açısından yulaf çok önemli arkadaşlar. Yulafınız varsa, bir de arpanız varsa bu hayvan başka bir şey istemeden sizleri mutlu eder değerli dostlar. Böyle kısa bir video çekip sizleri bilgilendirmek istedim. Umarım yulafla besleme şansınız olur hayvanlarınızı ve bu güzel yeme ne kadar çok sevimli yediğini göstermeye çalıştım değerli dostlar. İşte şöyle bir gösterdik. Yulaf tarlasında koyunların ne kadar mutlu, ne kadar sevimli yediğini görmüş olduk değerli izleyiciler böylelikle. Dediğim gibi eğer yulaf alma şansınız varsa, tarlanıza yulaf ekme şansınız varsa böyle koyunlarınızı yulafla besleyebilirsiniz. Şöyle de göstereyim biraz. Arkadaşlar işte gördüğümüz gibi ne kadar sevimli yiyor yulafa, böyle göstermiş olduk.